Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak hazırladığımız Üsküdarlı Ressamlar sergisi yüz yıl önce Üsküdar'da yaşamış ve burayı resmetmiş, özellikle ısrarla burada yaşamış ve burayı resmetmiş Türk sanat tarihinin en önemli isimlerine, hatta Türk sanat tarihini aslında başlatan isimler diyebiliriz. Hoca Ali Rıza ki keza kendisinin çok özel bir yeri var Türk sanatı için. Şeker Ahmet Paşa, Süleyman Seyit, Hüseyin Zekai Paşa gibi isimlerin yer aldığı özel bir seçki. Biz bu Üsküdarlı Ressamlar ismini aslında Malik Aksel'in bin dokuz yüz kırklı yıllarda yazmış olduğu bir makaleden yola çıkarak koyduk. Malik Aksel makalesinde Üsküdar'ı Ressamlar Şehri olarak tanımlıyor. Ee, ve buranın aslında sanatla var olduğunu ve Türk sanatı dediğimiz kendisinin de dahil olduğu o kronolojik akışı e, buradan başladığını e, ve e, karşı tarafında, İstanbul'un karşı yakasında, Avrupa tarafında yer alan batılı ressamların aksine burada tamamen Türk kökenli ya da bu ülkede eğitimini görmüş, tamamlamış ki Osmanlı hani bir azınlıklar topluluğu olarak da kabul ettiğinizde burada eğitimini tamamlamış, işte Selanik göçmeni ya da Balkan göçmeni veya işte İç Anadolu'dan gelmiş pek çok sanatçının barındığı bir merkez olarak tanımlıyor. Ki Üsküdarlı Ressamlar tabiri de Malik Aksel'in bu önemli tespiti ve e, makalesinden yola çıkarak koyduk. E, bu e, sanatçıların hepsi e, dönemin Mektebi Harbiyesi Kuleli, bugünkü adıyla Kuleli Asker Lisesi'nin e, eğitimini almış isimler. O dönem biliyorsunuz bu okulda e, verilen eğitimler hem askeri alanda bu sanatçılardan faydalanmak, orada eğitim alan subaylardan diyelim daha doğrusu faydalanmak, hem de onlara çok ciddi bir batı formatında sanat eğitimi, e, grafik, perspektif gibi e, çeşitli eğitimlerin verildiği bir eğitim sistemi var. Bunların çoğu orada eğitim görmüş. Zaten isimlerini andığımızda da işte Paşa ünvanı dediğimizde aslında bu bir şeyden değil, bir lakap ya da sonradan edinilmiş değil. Oradaki almış olduğu askeri ünvanla ilişkili. Bunların bir kısmı zaten orada hocalık yapıyor sonrasında. E, ve bu hocalıkları döneminde de Üsküdar'dan ayrılmayıp Üsküdar'ı, o kıyısını, Çamlıca'yı, yani pek çok muhitini resimlerine aktarmış. Aslında o dönemin bir Belgesel gözlemcisi gibi davranmışlar. Yani bir sanatçıdan öte dönemin bütün yapılarını, o Türk evlerini, sokaklarını, yaşamını, kültürünü, kıyafetini, e, resimlerini aktarmışlar. Ki Hoca Ali Rıza bunların içinde ayrı bir yeri de şöyle önemli teşkil ediyor. E, Yıldız Sarayı'nın o dönem yapılan porselen tasarımlarını Hoca Ali Rıza bir dönem tasarlıyor, çalışıyor. E, yine bunun yanı sıra Hüseyin Zekai Paşa dönemin en önemli e, yapılarını belgelediği bir kitabı yayınlıyor. Bu yakın dönemde e, Bozlu Art'tan da yeni baskısı e, çıkmış oldu. E, bu açıdan Türk sanat tarihi diyelim, sadece resim değil, sanat tarihinin aslında en önemli dönemeçlerinden birini bu sergide görüyoruz. Bir de bunun yanı sıra biliyorsunuz o dönem Osmanlı Ressamlar Cemiyeti adı altında bir grup oluşturuluyor. Ve bu grubun çıkarmış olduğu yayın var. on dört sayı yayınlanmış. O yayınla da başlayan bir sergi kurgusu yaptık. Ama bu on üç kişilik Üsküdarlı Ressamlar dediğimiz grubun tamamından birer örneğin, ikişer örneğin burada izleyiciye sunulduğu bir kronolojik, aslında bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla da çok anlamlı bir şey kazanan, önem kazanan bir sergi hazırlamış olduk. yirmi dokuz Ekim açılış tarihi, yirmi dört Aralık serginin son bulacağı tarih. Bu yirmi dört Aralık'a kadar bu sergiyi herkesin görmesini tavsiye ederim. En azından Türk sanat tarihini anlamak, okumak açısından önemli bir yer olduğunu düşünüyorum.